Selam arkadaşlar, hayırlı günler. Bakın arkadaşlar. Son çektiğim videoya bakın. Bir de bu videoya bakın. Kuyruğunun uzunluğuna bakın. Nasıl hızla büyüyor. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz arkadaşlar? Maşallah. Gerçekten ee, kuşçudan aldığım vitaminler ve ee, pire spreyi harbiden çok işe yaradı ya. Şu kuyruğuna baksana. Kuyruğu da sadece et vardı. Başka bir şey görünmüyordu. Hiçbir tane tüy yoktu bu kuyruğunda. Sırf et vardı ya. Komple dökülmüştü. Kanatlarının uçları dökülmüştü. Kanatlarının şu sırtının kemiği görünüyordu. İnan ki kemiği görünüyordu. Ee, inan ki tüyleri çok hızlı büyüyor maşallah. Şuna baksana ya. Daha on iki gün falan oldu. on iki on üç gün falan oldu. Ee, şeye, vitamin, tüy çıkarıcı vitamin tedavisine başlayalı on iki on üç gün falan oldu işte. Şu kuyruğuna baksana maşallah. Bak. Kameraya hala alışamadı adam. Şuna baksana arkadaşlar. Kuzgun. Hadi bakayım yakında uçacaksın inşallah. Kuyruğun büyürse kanatların da kuyruğunla beraber e, uzuyor. Eşit seviyede sanki denk gelecek gibi görünüyor bakayım. İnşallah. Baksana. Minik kargacık. Karga çok minik, çok güzel bir kargaymış. Çok güzel bir karga. Kafasını çeviriyor, kafasını seveyim diye. Seni kerata seni. Çok sevimli bir karga bu sevimli karga. Aferin kargaya. Bunun adını Kuzgun koydum arkadaşlar. Adı Kuzgun. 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 Akıllı kuzu. Kuyruğu büyüyor. Bir an önce büyüsün de e, uçma deneylerine başlasın. <clears throat> Karga çok güzelmiş. Çok tatlı bir karga. Aferin, aferin kargama benim. Şöyle az uzaklaşayım da yanıma gelsin seveyim diye. Bakın yanıma geliyor.
Gel. Gel bakayım, gel bakayım. Tatlı şey seni. Seni tatlı şey seni, seni tatlı şey seni. Seni tatlı şey seni. Arkadaşlar, şeyine teras yaptım böyle. Çift kademeli teras yaptım. Ee, kafesinde orada çok rahat. Şu kafesinin üstünde teras. Hiç kafesi kapatmıyorum. Hep üstü açık. İstediği gibi kafesin içinde en alt tabakadan en üst tabakaya kadar, kadar kendi kendine çıkıyor. Hem üstte yiyecek, içeceği suyu var. Vitaminli su, hem altta içeceği vitaminli su var. Yoğurt kadar, yoğurduna kadar her şeyini veriyorum. En çok kedi, mama, kedi mamalarını seviyor. Zepseleri seviyor. Şimdi birkaç kedi maması vereyim. Birkaç tane. Karnı tok ama. Niye de? Bak ayağımın yanına gelmiş. Seni kerata. Bak. Bak bakayım ne getirmiş sana. Bak bakayım. Bak bakayım. Tamam, karnı tok ama yine de yiyebilirsin. Yiyebilirsin. Hadi hadi utanma. Hadi. Aferin, aferin. Aferin. Ye ama ye. Karnı tok ama yine de yiyor. Al bakayım. Al. Al, al minik kargam benim. Oğlum aferin. Aferin kargama. Aferin, aferin. Bu karga çok efendiymiş. Aferin. Gel. Gel bunları bitir. Bak saklayacak yer arıyor. Karnı tok ya. Kerata. Ye ye, saklayacak yer arama, onu ye. Ondan çok var canım. Saklamana gerek yok ki. Aferin, aferin. Böyle ye işte. Aç bakayım ağzını. Aç bakayım. Aç şöyle. Aferin. Gel bir tane daha versin sana abin. Gel bakayım. Gel bakayım. Al bakayım kuzgun. Kuzgun. Al. Aferin kuzguna.
Aferin kuzguna. Bu marketten aldığım kedi maması arkadaşlar. Ee, marketten alınan kedi maması üzerinde kuzulu yazan. Çok seviyor bunu karga. Ee, hatta mark şey, marketçinin önüne kedilere koy, koyuyormuş bundan marketçi. Ee, en çok da kargalar geliyor yiyor diyor. Al bakayım. Al. Al canım. Al. Aferin. Aferin. İyi hadi. Bak onu da saklayacak mı? Saklamaya çalışıyor. Saklama, ye onu. Ben sana veririm istedi her zaman. Hayır hayır saklama. Kuzgun gel buraya. Bak nereye saklıyor. Sen beni kandırabilir misin ya? Bir insanı kandırabilir misin sen? Ancak tilkiyi kandırırsın. Karga yapma. Gel. <laughs> Bak bak nereye saklamış. Seni akıllı kuzgun seni. Gel gel. Gel sen gel. Gel. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Aferin. Aferin, aferin. Gel. Gel. <laughs> Gel buraya gel. Kuzgun. Bir şey kilosu yerinde ya. Yani kanatları çıksa direktmen uçacak seviyede. Çünkü tam artık gerçek bir karga oldu yani. Şuna baksana. Kilosu gerçek karga boyutunda yani. Baksana şuna arkadaşlar. Ee, kameradan nasıl görünüyor ama bayağı şey bir e, tavuk celfini kadar var. Tavuğun genç yavrular var ya. Onlar kadar oldu. Bak şimdi. Şöyle. Gel canım. Gel.
Gel minik kuşum. Gel minik kuşum gel. Kameradan çekiniyor. Kamerayı ne sanıyorsa. Şöyle kilosuna baksana. Hocam ben sana zarar vermem ki. Ben sana zarar versem zaten veririm. Bu zamana kadar hiç zarar vermedim ki ben sana. Minik bebeğim. İnsan sahibinin hiçbir zaman sahibi zarar sana zarar vermez. Canısı. Minik kuşum. Aferin minik kuşuma. Oyun istiyor. Gündüz akşama kadar oturuyor böyle. Oynamıyor. Ben gelince hareketleniyor. Serbest bırakınca böyle. Yani kafesten aşağı iniyor ben gelince. Gel bakayım gel. Aferin aferin minik bebişe. Gerçekten ya kuyruğu güzel oldu ya. Baksana arkadaşlar, kuyruğu gerçekten güzel büyüdü. Biraz önce büyüseydi. Şımarık benim karga biraz ya. Çok serbest. Şey, güven bulsun diye tabii ki hayvan olduğu için ne kadar güvenirse o kadar iyi. O yüzden e, hayvanların hatasını görmeyeceksiniz arkadaşlar. Yani adı, zaten adı üstünde düşünen bir hayvan değil yani. Hata yapar. Bizim gibi düşünemez. Değil mi minik kuşum? Değil mi minik kuşum? Şimdi ele gelmek istemiyor. Bazen elime alıyorum, seviyorum. Avucumda tutuyorum onu böyle, e, yemek veriyorum avucumda. Oynamak istiyor. Avucumda kalmak istemiyor. Şimdilik. Birazdan yorulduğu zaman gelir burada seveyim diye uğraşır. Ayağımın yanına gelir böyle bana bakar seveyim diye.
Baksana ya, kuyruğu güzel oldu ya. Bayağı büyüdü arkadaşlar ya. Şuna baksana. Yani yavruluktan çıktı bu. Ama tabii ki gerçek anası babası kadar yok. Hala yani daha hala o kadar yok. Çünkü dışarıda kargalar geliyor. Yiyecek veriyorum ben dışarıda anneler babalarına. Ee, yem atıyorum. Geliyorlar, yiyecek atıyorum. Ee, kedi maması falan. Ee, bayağı heybetli ya. Tavuk gibi ya neredeyse. Bayağı heybetli. Yani yine de daha biraz daha büyümesi gerek bunun. Ya da tüyleri çıkınca yine büyük görünebilir belki. Çünkü kuyrukları çok uzun. on beş santim civarında kuyruğu var. Bunların kuyrukları on beş yirmi santim büyüyor arkadaşlar. on beş yirmi santim büyüyor. Şu anda beş santim civarında kuyruğu. beş santim civarında. Daha on santim daha büyümesi lazım bunun kuyruğu. Böyle yere değiyor ya. Ben buraya gelen annesini babasını görüyorum böyle. Yolda yürürken kuyrukları yere değiyor. Yani böyle uzatmış yere değiyor. O kadar büyük yani kuyrukları. Kanatları da öyle. Kanatları da kuyruğunun yarısına kadar uzam uzuyor o yan kanatları, uçları. Yani büyüyünce şey, bu kanatları büyüyünce bu da neredeyse annesi kadar büyük görünecek sanırım. Kanatları tamamlanınca direkt uçuşa geçer bu ya bence. Yani çünkü çok uç, uçuş şey yapıyor. Kendini hala uçacak, uçarım sanıyor. Kafesten aşağı atlıyor. Kanatlarını sallaya sallaya. Yani ya ağırlığını alıyor canım böyle havada atladığı zaman. Yani yere yavaş, yavaş düşüyor ya, yani böyle pat diye düşmüyor. Ağırlığını alıyor kanatlarıyla. Kanatları kısa olmasa gerçek uçuş yapacak zaten. Kısa olduğu için yine de ağırlığını alıyor. Kuzgun. Bir de suyla oynuyor. Ya bunda ne oynuyorsun? Orada ne var ki oynayacağın senin kargacık ya? Orada takım çantam var benim ya. Başka bir şey yok ki. Takım çantası var orada. Bak. Takım çantası var orada. Başka bir şey yok. Yok kızım.
Kızgın. <clears throat> Uçsa, uçsa başlasa işte kanatları uzasa güzel videolar çekeceğim Allah izin verirse. Kanatlarını bir güne bir arkadaşlar böyle videosunu çekiyorum size. Kanatlarının gelişimini, büyümesini hep göstereceğim size. Kaç günde büyüyecek kanatları, ee, onu da izleyeceğim. Kaç günde büyüdüğünü. Ee, bak ayağımın yanına geldi şimdi seveyim diye. Yoruldu biraz herhalde. Böyle geziyor şimdi az sonra ayağımın yanına ayrılmaz. Baksana beş santim büyüdü maşallah. Kanatları. Efendim? Şimdi diyorum. Seveyim mi? Gel bakayım. Sevsin bakayım seni. Aferin. Aferin. Bak seveyim diye bekliyor. Yanıma geliyor. Yüz gözüme bakıyor. Çok sevimli ya. Yani bir kargayı bu kadar sev insan seveceği hiç düşün, düşün, düşünmezdim yani böyle var ya. Kendini sevdiriyor ya kerata. Öyle masum masum geliyor, yanına duruyor, gözüne bakıyor ki seveyim diye. Sevmeden duramıyorsun yani. Bak orada sevgiye duyana kadar gitmez oradan. <laughs> Öyle sevgiye duyana kadar gitmez bak. Güzel kuşmuş bu. Kuş çok güzel kuşmuş. Karga çok güzel bir kargaymış. Minik kargam benim. Aferin, aferin kuzgunuma. Aferin kuzgunuma. Aferin, aferin. Aferin kuzgunuma. Kızdığı zaman arkadaşlar parmağınızı hiç çekmeyin kuştan. Böyle ısırmaya çalışsa bile uzatın parmağınızı. O zaman asla ısırmaz. Kızdığı zaman bile sizden kaçar ama ısırmaya kalkmaz. Siz çektiğiniz zaman daha çok ısırıyor. Eskiden yapardı ona. İlk günlerde böyle seve, sevmeye başladığım zaman şey yapardı, bağırırdı. Tam alışmadan, tam güvenmeden. Şimdi istediğim gibi seviyorum. Güven oluşturdu yani. Güvenini sağladım. Kuzgunum benim. Bak hiç kaçmaz orada. Böyle yapıyor işte. Şimdi seveyim diye bekliyor orada. Oynamayı bıraktı.
Sevmediğim zaman da ses yapar şimdi. Şimdi sevmediğim zaman bak yanıma geliyor. Yanıma gelir. Bak ses yapıyor. Sevmeyince ses yapıyor. Bak hırçınlaştı. Ben kaçtım çünkü. Kuzgun. Gel. Gel kuzgun gel. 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 Gel kuzgun. Gel. Gel minik bebişim benim. Minik kuşum benim. Bu kuş çok güzel kuşmuş. Çok akıllı bu kuş. Bu kuş çok akıllı. Aferin kuşa, çok akıllı. Gel buraya gel. Akıllı kuş. Bekle bekle. <laughs> Ne oldu? Kendi kendim korkuttum. Şimdi suyu az açayım da hortumun ucundan su iç, içmeye çalışıyor herhalde. Bakalım. Gel. Gel kuzgunum gel. Gel. Peçeteyi ver canım. Peçete var. Peçete zararlı. Peçete zararlı. Bir tamam. Güzel kuşum benim. Peçete zararlı tamam.
Aferin bu akıllı kuşa. Kuzgun çok akıllı bir kuşmuş. Benim minik kuşum bu. Benim minik kuşum bu. Minicik bir kuş. Aferin minicik kuşuma benim. Bak, kafesin içinde kendisinden hafif kaldırdım kafesi yanına. Kendisi girdi. Üstü açık zaten, yukarı çıkar şimdi. <clears throat> Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. İki güne bir gelişmeleri çekeceğim. Tüylerinin büyüdüğünü, gelişimini çekeceğim. Videosunu atacağım Allah izin verirse. Sormak istediğiniz sorular olunca da yazabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.